Technopat'tan herkese merhabalar, ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte TCL'in QD Mini LED bir televizyonunu inceliyoruz. C855 2024 model bu televizyon, arkamda gördüğünüz muazzam 85 inçlik ekranıyla ev sineması tabirine yeni anlamlar katıyor bence. Özellikle de futbol sezonunda malum televizyon avına çıkan insan sayısı artıyor. Futbol sezonunun ardından da sinema, keyif, eğlence ve video klipleriyle birlikte evin oturma odasında karşısında oturduğumuz ana ve en büyük ekran bu oluyor. 85 inçlik televizyonda mini LED kullanımında TCL geçtiğimiz yıllarda o kadar başarılı oldu ki artık bunun üzerine daha fazlasını katmaya karar verdi. Bu arkamda gördüğünüz televizyon arkadaşlar 3500 nit aydınlığa ulaşabiliyor. 1000 nitin çok yüksek bir parlaklık ve HDR deneyimi sunduğu günlerden 3500 nit parlaklığa çıkabilen ekrana kadar ulaştık. Diyeceksiniz bu parlaklık ne işe yarayacak? 3500 nit bana lazım değil. Ben akşamları oturma odasında karanlık ve loş yerde izliyorum. Evet arkadaşlar, loş ortamda ve karanlık ortamda çok yüksek parlaklık seviyelerine zaten televizyon çıkmıyor. Ama içeriye perdeler açık, ışık giriyor, güneş var. Bu şekilde baktığınız zaman içeride çok fazla parlaklık olduğu zaman kendi parlaklığını yükselterek buna uygun şekilde eşlik edebiliyor. Aynı zamanda HDR'ın çalışma prensibi karanlık alanlarla aydınlık alanlar arasında birazcık fark yaratmak. Bu farkı nasıl yaratıyor? Bir noktayı çok parlak yapıyor, ince bir çizgi halinde, kenarları vurguluyor, ortayı karartıyor ve böylece gözümüze müthiş bir görüntü sunuyor. Bu noktada en önemli şey yüksek parlaklık ve özellikle yüksek kontrast oluyor. Çünkü insan gözü en çok bunları algılayabiliyor. Bu gördüğünüz model de bu açıdan artık inanılmaz premium bir seviyeye çıkmış. C855 Premium QLED Mini LED televizyon arkadaşlar. TCL'i dünyanın en çok satan ikinci televizyon markası haline getiren modellerden bir tanesi oluyor. Bu modelin öncekisini daha da geliştirdiler. Birazdan detaylara gireceğiz. En çok satan Android Google TV markası haline geliyor ve Google TV ailesiyle özellikle yazılım uyumu konusuna çok önem veriyorlar. Türkiye'de de 2024'te nihayet resmi TCL ofisini açtılar. Etkinliğine gittim, tanıştım. Türkiye'deki aktiviteleri artıyor. Dedim bu ürünleri test ettirmeniz lazım. Bu ürünlerin incelemeye gitmesi lazım. Sağ olsunlar incelemeye gönderdiler arkadaşlar. Ve bu Android TV ailesinin, akıllı televizyon ailesinin panel özellikleri bir yana, akıllı özellikleri diğer yana, bu sayede deneme ve deneyimlerimizi sizlerle paylaşma imkanı buluyoruz. Şimdi TCL C855 modelini genelde model ismini 85 inç olduğu için daha önceki nesil C845 ile karıştırmayın. Onda 480 arka lokal aydınlatma noktası varken bunda bu sayı 3 katına çıktı. Burada 2160 adet arka aydınlatma karartma noktası var. Bu ekranın 3840'a 2160 çözünürlükte olduğunu düşünürseniz neredeyse 2160'a denk gelecek şekilde aynı şekilde bir arka aydınlatma sayısı ayarlanmış durumda. HDR 10+, DCI-P3 renk gamutunun %98'i ve QD-MiniLED panelin bu aydınlatma sayesinde sunduğu inanılmaz bir görüntü kalitesi var. Baktığı zaman herkes etkilendi ki geçen sene incelediğimiz modele de aynı ekip bakmıştı. Gerçek 2.1.2 kanallı 60 wattlık bir ses sistemi var. Onkyo'nun subwoofer'ını kullanıyor. Bu subwoofer'ın sesine daha küçük kasalarda da bayıldık. Yine bunda da ses konusunda memnun olduk. Hem oyunlarda hem müzikte çok iyiydi. İçinde AiPQ Pro işlemci kullanmışlar. AI Contrast, AI Clarity, AI Color, AI Motion, AI HDR ve AI Scene gibi özellikler sunuyor. IMAX Enhanced, Dolby Vision IQ ve TCL'in Game Master yazılımı sayesinde ALLM, VRR gibi özellikler var. Game Bar var. PlayStation 5'te saatlerce oyun oynadı ekip. Bağlantı özelliklerinde Bluetooth 5.2 ve Wi-Fi 6'ya sahip. Bazı yerlerde Bluetooth 5.3'te olduğu söylenmiş. Girişlerde 2 adet HDMI 2.1, 1 adet HDMI 2.0 var. HDMI ARC da destekli ve Google Smart TV'de özellikle bütün bu platformların yazılımlarını ekstra bir HDMI kutusu takmadan kendi içerisindeki Android televizyonuna hızlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Özellikle incecik bir kasası ve çok güzel bir görünümü var. Kasanın çerçeve inceliği kasayı ince gösteriyor. Yoksa arka tarafta kocaman bir subwoofer olduğunu zaten söyledik. Özellikle de çok farklı uygulamalarda konsol, televizyon, bilgisayar her açıdan kullandık arkadaşlar. 144 Hz tazeleme ile 4K çözünürlük, HDR 3500 nit parlaklık, QD-MiniLED panel ve 144 Hz'de VRR tazeleme AMD FreeSync desteğiyle PC oyunu ya da konsola da uygun. AiPQ Pro işlemci ile birlikte özellikle görüntü yükseltme seçenekleri de çok iyi. IMAX Enhanced'de sinema için kullanacaksanız da güzel ve sesli komutları ve Google Asistan'ı da destekliyor. Özellikle Dolby Atmos desteği bu Onkyo'nun 2.1.2 kanal hoparlörüyle birlikte çok iyi bir hale gelmiş durumda. Şimdi bizim arkadaşlarımız özellikle ofiste test ederken ben bol bol onları PlayStation 5'te FIFA ve benzeri turnuvalar yaparken gördüm. Futbol, basket ve benzeri oyunlarda özellikle ekrandaki görüntünün hızlı ve ghosting olmadan çizilmesi çok önemli. Görüntü kalitesi gerçekten çok iyiydi. PlayStation 5'te yüksek çözünürlüğü de destekledi, yüksek hertz'i de destekledi. Özetle her amaç ile ben sadece televizyonu kullanacağım, kablosuz klavye fare setiyle oturma odasında uzakta oturacağım diyorsanız bu televizyon gerçekten güzel. Zaten 85 inç ile yakında oturmayı düşünmeyin. Bu yakınında oturacak bir televizyon değil. Şu an videoda kamera karşısında kadraja sığayım ve size anlatabileyim diye yanında oturuyorum. Normalde şu mesafeden televizyona gerçekten bakmam. Ama incelemede baktık. Yakın planda özellikle piksel dizimi ve arka plandaki detayları görmek için sıfır mesafeden Fontlar, pikseller, arka taraftaki renk dizilimi nasıl ve bloom efekt gibi bu arka aydınlatmalı televizyonlarda karşımıza çıkabilen noktalar var mı diye detaylı bir şekilde baktık. Özellikle piksellere yakından baktığımız zaman blooming efektin, yani bu arka aydınlatma noktalarının çevreye ışık saçmasının olmadığını gördük. O özellikle yaptıkları bir prizma tasarımı sayesinde çözülmüş durumda. Onu da özellikle söyleyeyim. TV panelleri TCL'in kendi iştirak şirketi olan CSOT panel fabrikasında üretiliyor ve HVA panel kullanıyor. HVA normal VA panellerden daha yüksek parlaklığa, daha geniş izleme açısına sahip. Normalde yandan baktığın zaman biraz grileşir VA paneller, eski VA paneller. Öyle bir şey yok. Ve çok daha yüksek kontrasta sahip. Normalde 3000'e 1 olacağına 6400'e 1 statik kontrast var. Bu da özellikle gözleri yormadan ve kaliteli bir görüntü almak için çok güzel. Şimdi diyeceksiniz bu arka aydınlatma ve panel konuları tam olarak nasıl işliyor? Şöyle işliyor arkadaşlar. Altı kristalli eşit ışıklı lens dizilimi yapıyorlar. Bu lens dizilimi özellikle bu arkadaki aydınlatmaların ışığının dağılmasını engelliyor. Önde de QLED Pro var. 4 katmanlı nano kuantum kristalleriyle renk solmalarını engelliyor ve normal QLED'lere göre çok daha kaliteli bir görüntü ve uzun ömür veriyor ve 10 bit panel sunuyorlar. Bu yüksek panel kalitesini premium bir ürün olduğu için bu kadar sunuyorlar. Fiyatı da buna göre artıyor. Normalde hesapta fiyatta çok rekabete yönelik daha düşük ekran çözünürlüğünde ya da daha düşük ekran boyutlarındaki televizyonlarda 10 bit gerçek olarak bu şekilde sunuluyor arkadaşlar. Yani Quantum Dot Pro mini teknolojileri bir arada kendi özel HVA panellerini arka tarafta prizma ile birleştirmişler ve ışık dağılması blooming efektlerinde önüne geçmişler. Bu da gerçekten çok güzel. Şimdi özellikle benim bazı eleştireceğim tabii noktalar da var. Öveceğim, seveceğim noktalar da var. Şunları söylemem gerekiyor. Özellikle HDMI kabloyu doğru şekilde takmazsanız, televizyonda HDMI 2.1 kablo kullanmazsanız bilgisayara taktığınızda 144 Hz'e alamayabilirsiniz. Konsollar PlayStation 5 ve Xbox konsollar uyumlu. Bu HDMI bağlantısıyla yine rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. FreeSync Premium olması güzel ve Game Master gerçekten gecikmeleri engelliyor. Game Master 2.0'da otomatik olarak açılıyor. Ama eleştireceğim nokta şu. Ekranda her teknoloji otomatik olarak ekrana yazı ile çıkmıyor. Şimdi demek istediğim şu. Netflix izlerken mesela burada özellikle HDR açıldığı zaman aşağıda bir HDR açıldı. HDR'ı destekliyor. Üst kalite HDR 1000 nit veriyor televizyonunuz diye bunu belirten ibare çıkar. Her uygulamada ya da her yerde ne yazık ki televizyon sahip olduğu Dolby Atmos, DTS: X gibi mesela ses teknolojisini içerikte gördüm ve açtım gibi bildirim sunmuyor. Bunu sunsa ve doğru şekilde tespit edip sunsa çok daha iyi olacak arkadaşlar. Çünkü bu bir Android TV ve Android TV'ler çok özgür. Android 12 sürümü var, 3 GB RAM'i var içerisinde ve depolama alanı da var dahili olarak. Yani özellikle içerisine uygulama kurduğunuz zaman Netflix, YouTube her şeyi uygulama olarak kendi içerisinden kullanabiliyorsunuz. Ve kendisi akıllı bir işlemci kullandığı için, hep zaten televizyonlar akıllı işlemci kullanıyor ama premium seride daha güçlü bir işlemci kullandığı için Ekrandaki görüntü işleme, ses işleme, otomatik algılama, otomatik olarak görüntüyü algılayıp iyileştirme özellikleri daha ileri seviyede. Görüntüyü ve sesi algılayıp iyileştirebiliyorsan bana bir zahmet ne yaptığını da ekrana yazarak söyleyebilirsin, değil mi? İncelemede sonuçta bunu ses olarak yakalamak, değerlendirmek, görüntü olarak ayırt etmek bazı detaylarda çok zor oluyor arkadaşlar. Üreticinin Dolby DTS deneyimi dediğine güvenmek zorunda kalıyoruz ama ses deneyimini benim iyi algılamamın sebebi arkadaki Onkyo subwoofer da olabilir. Bu mesela altını çizmek istediğim, gelecekte istediğim bir nokta. Özellikle beğendiğim bir şey de genellikle ihmal edilen ve televizyonlarda görünmüyor nasıl olsa diye eski sürüm konulu veren Wi-Fi sürümünün Wi-Fi 6 sunulmuş olması. Televizyonun kablosuz ağ bağlantısında arkadaşlar sorun yaşama ihtimalinizi düşürüyor. Bluetooth 5.2 ile birlikte de yine soundbar, kulaklık gibi bağlantıları Bluetooth ile yapmak zorunda olduğunuz durumlarda bu işi kolaylaştırıyor. Özellikle hepsine birden baktığımız zaman bu premium bir ekran, 85 inç mini LED ve de Quantum Dot'un özellikle yeni nesil VA panelin en iyisini bir araya getiriyor. Şimdi biraz işin strateji ve kullanıcı deneyimi kısmına değinelim. 3500 nit ve 5600'e bir kontrast ile teknik olarak zaten TCL bu televizyonu sunduğu fiyat segmentinde eziyor. Yani çok ağır ve sert bir şekilde rekabet ediyor. Piyasada rakipleri karşısına koyuyorsunuz. Bu fiyata bu teknik özellikleri veren bir şeyi bu kalite çıtasında bulmak çok zor. Fiyat ve performans olarak öyle sağlam bir şekilde dünya piyasalarına yumruğunu vuruyor ki TCL, Amerika pazarında özellikle ilk başta yaşadığı başarıları Türkiye pazarı ve diğer pazarlarda tekrar ediyor. Ve açıkçası bütün diğer televizyon markaları için çok ciddi bir rakip haline geliyor ve yüksek adetlerde üretim de yapabiliyor. Çünkü kendi iştiraki olan panel fabrikası var. Buna karşılık tabii ki geliştirmeleri gereken noktalar da var. Şimdi Türkiye ofisleri 2024 yılında açılmış. Herkesin dediği olay genelde kullanıcı yorumları, Technopat Sosyal'de de video yorumlarında da abi henüz daha marka Türkiye'de yeni, servis desteği konusunda sıkıntıları olabilir. Doğrudur arkadaşlar, her yeni markanın özellikle servis ağının oturması ya da servisçilerin markaya alışması zaman alıyor. Bu bir gerçek. Her zaman için Türkiye'de olduğumuzu ya da dünyanın hangi ülkesindeysek o ülkenin standartlarına hizmetler aşağı yukarı alabildiğimizi bilmek lazım. Ama markanın arkasında getiren Bilkom özellikle premium ürünler ve destek konusunda çok ciddi şekilde elini taşın altına koyan bir marka. Daha önce pek çok farklı markada yaptıkları işlerden Türkiye'deki piyasayı da bizim gibi iyi bildiklerini, işte işi bildikleri gibi burada gerekli önlemleri aldıklarını da biliyoruz. Zaman içerisinde tabii ki onların da başarı karneleri TCL televizyonların kullanıcı deneyim memnuniyeti satış sonrası destek kısmında hepimizin göreceği bir şey.
Benim en çok şu an gördüğüm ve beğendiğim olay mükemmel panelleri, çok güzel çerçeveli bir kasa içerisinde ve Android TV ile benim istediğim gibi özgür bir platformda, istediğim gibi yazılım kurabileceğim, istediğim gibi oynayabileceğim bir platformda bana yüksek teknik özelliklerle ve 85 inçte ultra premium özelliklere karşın çok daha iyi fiyatla sunmaları oluyor. Bu model özellikle karşıdan çerçevesi, üretim kalitesi, panel kalitesi, yakından baktığımız zaman piksel dizim ve blooming olmamasıyla mükemmel bir televizyon. 85 inç ile zaten büyük ekran deneyimi elde ediyorsunuz. Ama 85 inçte herhangi bir eski tür veya panel ya da mini LED olmayan eski 1080p televizyon deneyimi elde etmiyorsunuz. Birkaç tane şeyi ama güncellemeleri gerekiyor. Amazon Prime'daki video izleme deneyimi çok iyiyken, ekrandaki görüntünün çözünürlüğü ve kontrastı harikayken, YouTube görüntülerini kendi Android TV uygulamasında ekrana getirdiğimiz zaman 1080p videoları 4K'da yükseltmede bir eksiklik gördük. 1080p videolar diğer Amazon 1080p videoları kadar iyi gözükmüyordu. Özellikle YouTube Premium ile high bitrate'ten mi kaynaklanıyor diye onu da denedik. Ancak burada uygulamada ya YouTube'un ya da TCL'in bir güncelleme yapması gerekiyor arkadaşlar. YouTube deneyiminde 4K görüntülerde değil ama 1080p görüntülerde çözünürlüğün düşük olduğunu gözümüz bariz şekilde algıladı. Bunu söyleyebilirim. PC kullanımında ise şunu tekrar söylemem gerekiyor ki teknik özellikler olarak PC monitörleri her zaman daha küçük, daha pahalı ama biraz daha ileridedir. Artık televizyonlar arayı bazı açılardan özellikle orta seviye monitörlere göre kapatmaya başlıyor. Tabii ki bunun karşısına oturup da Word'de yazı yazıp Excel'de bir şey yapmak kolay değil. O yüzden bir PC monitör olarak tavsiye edecek değilim. Ama Gamepad ile uzaktan oyun için bu 144 Hz'ler gerçekten güzel oldu. Eski televizyonlarla olmadığı kadar tepkisel arkadaşlar. Şimdi tabii ki anlatacak şeyler bu tür televizyonlarla bitmez. Ama bir Technopat olarak bizim esas kullanım alanlarımız bilgisayar bağlamak, konsol bağlamak ve internetten içerik tüketmek. Keza çoğu evde de artık gidişatın buraya doğru olduğunu söyleyebilirim. Karasal yayınlar ya da uydu yayınları gibi konular bizim o kadar ilgimizi çekmiyor arkadaşlar. Bizim için geri planda. O konuların hobicileri ve sevenleri ayrı. Onların da konularını Technopat Sosyal'de açabilir. Bildiklerinizi her zaman paylaşabilirsiniz. O noktada kullanıcılar pek çok farklı şeyi değerlendiriyor. Mesela artı eksi olarak Bluetooth kumandaları daha az tepkisel olduğu için çoğu kullanıcı sevmiyor. Infrared kumandaları tercih ediyor. Kendisi özellikle telefon uygulamasıyla kumanda yapmayı da tercih edecek kullanıcılar var. Mesela diğer tarafta eski televizyonlarda olmayan, eski ekranlarda olmayan Flicker Free ile göz daha az yorma özellikleri de geliyor. Yani bazı şeyler tartışmalı olsa da infrared, Bluetooth gibi konular, diğer taraftan Flicker Free gibi yeni nesil destekler kesinlikle tartışmasız. Ve IMAX Enhanced desteğinin Disney Plus'ta olması, Vision IQ gibi bazı özelliklerin olması yine tartışılmaz şekilde yeni nesil ve çok büyük bir televizyon almanın en büyük avantajları.
Dijital içerik platformlarını kullanacaksanız kesinlikle müthiş bir televizyon. HDMI üzerinden içerik vereceksiniz, yine müthiş bir televizyon arkadaşlar. Artı ve eksileri objektif bir şekilde videoda değerlendirdik. Özellikle soru işareti olan kısımları, gelişebilecek kısımları ya da güncelleme gereken kısımları da sizlere söyledik. Ardından gelecek yorumları da ben heyecanla, merakla bekliyorum. Burada özellikle sizin kullandığınız televizyonda olup da bunda olmayan bir şey var mı? Ya da bunda olup da sizin televizyonunuzda olmayan bir özellik var mı? Lütfen yorumlarda belirtin. Bunu ayrıca konuşalım. Yorumlardan gelecek değerlendirmelere göre gelecek incelemelerde yine detaylara inelim. Bir incelemenin daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.